Diyarbakır'ın Karacadağ bölgesinde yüzlerce yıl öncesinden bugüne uzanan bir emek yolculuğu devam ediyor. Köklü bir geleneğin sessiz ama kararlı bir şekilde yaşatıldığı o yüksek yaylalarda. Kadınların ellerinde yeniden hayat bulan el dokuması halılar, kültürün, sabrın ve hafızanın izlerini taşıyor. Karacadağlı kadınlar çoğu zaman annelerinden, bazen de anneannelerinden öğrendikleri teknikleri hiç değiştirmeden sürdürüyor. İlk ilmeği atarken aslında bir hikayeyi de düğümlüyorlar. Tezgahların başında günlerce, hatta aylarca süren bu emek ne sadece bir halı değil, bir yaşam biçimi ortaya çıkarıyor. Doğal kök boyalarla renklendirilen yünler, bölgenin sıcak tonlarını, doğanın ruhunu yansıtıyor. Geometrik motifler ise yüzyılların sırlarını fısıldıyor adeta. Her motif bir inanç, her renk bir duygu, her ilmek Karacadağlı kadınların ördüğü sessiz bir destan gibi. Bu halılar bugün yalnızca bir ev eşyası değil, kayıp olmaya yüz tutmuş bir kültürün yaşayan hafızası ve aynı zamanda bölge halkı için önemli bir geçim kaynağı. Karacadağ'ın güçlü kadınları geçmişin izlerini geleceğe taşıyarak hem kültürü yaşatıyor hem de emekleriyle yeni bir yol açıyor. Karacadağ'ın rüzgarıyla yoğrulmuş, toprağın kokusunu, kültürün derinliğini taşıyan bu halılar, bugün de tıpkı eskiden olduğu gibi her ilmeğinde bir hikaye anlatmaya devam ediyor. Bu ve buna benzer haberlerin devamı için abone olmayı unutmayın.